Evet gençler merhaba, tekrar birlikteyiz. Sınava bir hafta gibi bir zaman kaldı. Umarım çok güzel gidiyordur çalışmalarınız. Her zaman dediğim gibi keyiflice çalışmaya çalışın. Umut ederek, hayal ederek çalışmaya çalışın. O zaman daha keyifli hale gelecektir. Öncelikle eşimin YouTube kanalından biliyorsunuz ben bu videoları çekiyorum. Mahmut Bilal Kaya YouTube kanalına abone olursanız, bizi dinlerseniz çok sevinirim. Şimdi sanırsam 6. videodayız. Ontoloji ile devam edeceğiz. Ontoloji varlık felsefesiydi biliyorsunuz. Ama ondan öncesinde son videoda pozitivizm, analitik felsefeden bahsetmiştim. Biraz onları tekrarlayalım. Pozitivizm olguculuk demek. Olgu deney gözlemle kanıtlanabilen demekti. En önemli filozofumuz da burada bilmemiz gereken Comte'tu. Ona göre bilginin temelinde yer alan olgulardır. Yani deney ve gözlemle kanıtlanabilendi. Metafiziği reddediyordu. Metafiziğin de fizik ötesi, yani soyut, ruhsal, hani bu daha böyle korktuğumuz konular var ya, onlarla alakalı alanda metafiziği reddediyordu. Çünkü deneye, gözleme sığdıramayacağımız, akıl ve mantıkla çok fazla anlatamayacağımız için reddediyordu. Bilimin alanını kıstas olarak kabul ediyordu. Sonra karşımıza analitik felsefe gelmişti. Analitik felsefede bilmemiz gereken filozofumuz Wittgenstein. Dilimin sınırları dünyamın sınırlarıdır. Yani ben dile ne kadar dökersem, dilimi ne kadar doğru kullanırsam iç dünyamı anlatmak istediğimi o kadar doğru ve güzel anlatmış, doğru ifade etmiş olurum diyordu. Bu yüzden dili doğru ele almamızı söylüyordu. Dildeki bir malzemenin eksik kullanımını marangozun bir eşyayı yaparken bir maddeyi, aleti yanlış kullanımına benzetebiliriz. O zaman istediğimiz ürün ortaya çıkmaz. Biz de dili doğru kullanamazsak, yanlış ve eksik sözcükler kullanırsak istediğimiz doğru bir şekilde ifade edemezdik. Bununla beraber analitik felsefenin birçok adı var karşımıza çıkabilecek. En önemlisi neopozitivizm. Neo yeniden gelir, yeni pozitivizm. Yine yeni pozitivizm olarak da gelir karşımıza. Diyeceksiniz ki diğeri pozitivizmde, bu neden yeni pozitivizm? Çünkü ortak noktaları şu. Her ikisi de bilime önem veriyor. Her ikisi de bilimin sahasını kabul ediyor. Analitik felsefenin pozitivizmden farkı dili incelemesiydi. Onun dışında analitik felsefenin diğer adları mantıkçı pozitivizm olarak da karşımıza gelebiliyor. Bunları unutmayalım. Şimdi geldik ontoloji. Ontoloji varlık felsefesi demek. O zaman biz şimdi varlığı inceleyeceğiz. Varlığın temelinde ne var? Varlık var mıdır, yok mudur sorusuna cevap arayacağız. Şimdi varlık var mıdır, yok mudur? <laughs> En önemlisi o. Varlık vardır diyen görüş realizm, varlık yoktur diyen görüş ise nihilizm. Nihil hiçlik demek. O zaman nihilizm de hiççilik demektir. En önemli nihilist filozof olarak bilinen isim Nietzsche'dir.
Nietzsche ne demek istiyor? Yani hiçbir şey yok mu? Oturduğum sandalye masa yok mu? Böyle basit düşünmeyelim. Şöyle ortak değerler, ortak kurallar ya da uymamız gereken bir din yoktur anlayışını savunan bir akımdır nihilizm. Nihilizm aslında çok geniş, sadece yokluk, hiçlik olarak karşımıza çıkacağını, daha özgür bir görüş, daha kuralları yıkan bir görüş olduğunu bilelim. Ve Nietzsche'yi burada unutmayalım. Realizm gerçekçilik demek. Bu edebiyatta da karşımıza çıkıyor. Gerçekçilik yani realizme göre varlık vardır. Peki varlık varsa bu nedir sorusu karşımıza çıkıyor. Burada da karşımıza birçok akım çıkıyor. Realizmde ilk karşımıza çıkacak olan akım idealizm. İdea fikir demek. Idea'dan geliyor. En önemli temsilcisi Platon'dur. İdealizme göre varlığın temelindeki töz, diğer adıyla cevher, ruhsal olan, düşünsel olandır, fikirsel olandır.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bunu unutmuyoruz ve ezan da okuyor. Diğer videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
Allahu.